Merhaba arkadaşlar. Yeni bölümde birlikteyiz. En son Cem'i yenmiştik. Şimdi mağaraya dalacağız. Ama mağaraya dalmadan önce şu Flash HM'sini bir Pokemon'umuza öğretmemiz gerekiyor. Bu da tırmık. Diğerleri öğrenemiyor gördüğünüz gibi. Sendata'yı siliyorum. Çünkü aynı işlevi görüyorlar. Ama Flash daha dandik. Şimdi mağarada Steven'a ulaşmamız gerek. Ne kadar sinir bozucu ya bu Zubatlar. Oha, bu ne abi ya? Tırmık 12 level oldu. Güzel. Geodude var. Hiç bulaşmayalım. Makuhita. Sana bulaşacağım lan. Zubat'ı evet. Zubat'ı şimdilik kasmıyorum. Çünkü ileride trainer'lar var. Onlarla kasarız. Flash yaptık. Tırmığın ölmemesi gerek arkadaşlar. Çünkü o ölürse HM'leri koyacak adam kalmaz. Güzel. Süper Sonic yedik. Of ya. Zubatlardan nefret ediyorum. Şurada bir poke topu var. <clears throat> Aron. Hiç bulaşmıyoruz. Bir Aron daha. Aron takımımı almak isterdim ama Nuzlocke yapıyorum maalesef. Maşallah bir sürü Aron varmış.
Makuhita. Kat. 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 Burada Steven'ı görüyoruz arkadaşlar. Ona mektubu iletiyoruz. Bize Steel Wing TM'sini veriyor. Pokenav'a kaydediyoruz. Sonra gidiyor. Şimdi hiç oyalanmıyorum. Escape Rope'u kullanıyorum. Ve buradan gidiyorum. İlk olarak Pokecenter'a gidiyorum arkadaşlar. Şimdi dedeye söylüyoruz. Bizi Petalburg şehrine götürsün. Mektubu ilettiğimizi Devon şirketine söylememiz gerekiyor. Üf, ezik ezik Pokemon'lar ya. Telefon birinci GM lideri Roxanne'la arıyor işte, ikinci GM'i yenmişsin falan diyor. Şekilsin diyor. Sonra Rustboro şehrine geri dönüyoruz. Şu Devon şirketine uğramamız gerekiyor. Binası şu büyük bina. XP Share alacağız. Bunun sayesinde işte ezik Pokemon'ları daha kolay kasabiliyoruz arkadaşlar. Adından da anlaşıldığı gibi XP paylaşımı. Pokemart'a da uğramam gerekiyor. Birkaç pot alayım. 10 tane pot aldık. 11 tane. Şimdi geri dönüyoruz arkadaşlar. Dedeye. Dedeye sahip çıkalım. Bayağı yardırdım yanlışlıkla. Dedeye geri dönüyoruz. Dede yine kuşunu kovalıyor. Sapık dede. Default şehrine götürecek bizi. Oradan SlatePort şehrine gideceğiz. SlatePort şehrine gitmeden önce bir tane route çıkıyor. Orada Pokemon'lar var. Ve trainer'lar var. Pokemon'lar hatta yok. Çünkü balıkçılık yapmamız gerekiyor. Ben de bu Nuzlocke'da balıkçılık yapmak istemiyorum.
Şimdi Batman'i başa koyuyorum arkadaşlar. Çünkü buradaki kişilerin çoğu su Pokemon'larına sahip. Şu kızdan Soul Sand itemini alıyoruz. Toprak Pokemon'larının gücünü arttıran bir item. Adam öyle yapıyor. Supersonic. Batman 13 level oldu. Güzel. Machop var bir de. <clears throat> Oran berisini yedi. Supersonic kötü bir saldırı. Çünkü %55 görüşe sahip. Confuse Ray daha iyi. Muz batonu öğrenir mi bilmiyorum. Öğreniyordu herhalde ya. Kritik yedik. Bir pot kullanalım. Ölmeyelim. Machop'un da işini bitirdik. Bizim de başımız döndü. Kulaklık kayıyor ya. Batman 14 level olacak birazdan. Bir savaş daha kazanabilirsek. Şurada double battle var arkadaşlar.
Tek bir Pokemon'a odaklanalım. Rollout süper bir saldırı ya. Bir mefta. Batman 14 level oldu. Adamlar yenildi işte. Sübyan'ı kaydettik. Bir Sübyan, iki Sübyan. Bodur da kendine vurdu. Bu biraz sıkıcı bir bölüm olmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü atraksiyon yok bu bölümde fazla. Bodur'un da durmadan başı dönüyor. Hatamızı hayvan gibi düşürdü. Bodur 17 level oluyor.
İkinci Azuri'yi de yendik. Oo, bir tane tek daha var. Zorlu bir savaştı. Sübyan'ın numarasını da aldık. Antidot yok sanırım. Ama berimiz var. Pokecenter'a uğramamız gerekiyor. Ama uğramadan önce bütün trainerları temizlemek istiyorum sahildeki. Savaşmadığım Sübyan yok galiba. Buradaki trainerlarla savaşıyoruz arkadaşlar. Batman'in şu anki GM'de işe yaramayacak olması kötü. Oysa ki iyi kasmıştık. Ama biraz hata yaptım çünkü tırmığı kasmam gerekirdi. Ama bende de suç yok çünkü tırmığı kasacak yer yoktu. Marill. Marill harbiden tank bir Pokemon. Yatırması biraz zor. Special attack lazım. Kritik.
Evet, yatırdık. Batman 15 level oldu. Güzel. Yeşil saçlı kız. Ama burada sarı saçlı gözüküyor. Çok garip. Süpersonic işe yaramadı. Bizim başımızı karıştırdı. Kafamızı karıştırdı. Bunu da yendik. Tamam. Bu da son trainer arkadaşlar. Yememiş içmemiş Wingull almış. Son Astonish'i de mi? Son Astonish'i de atıyorum. Machop. Oha. Hadi tırmık. Kat. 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 Kit. Kat. Kat. Tentacle. Dal ya. Su saldırısı yoktur belki. Süpersonic varmış. Gönül isterdi ki Süpersonic de olmasın ama var. Tentacle dendik. Tamam. Buradaki herkesi temizledik. Adam bize soda pop verdi. Şimdi Poke Center'a doğru koşuyorum. Dediğim gibi biraz sıkıcı bir bölümdü. Kusura bakmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Beni izlemeye devam ederseniz sevinirim.